Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 2019 AYT'de çıkmış bir diğer türev sorusuna bakacağız. <clears throat> Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir x kare artı x eksi 4 biçiminde tanımlanıyor. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir g fonksiyonunun türevi olan g'nin türevinde fonksiyonu g'nin türevinde x eşittir 0 eşitliğini yalnızca x eşittir 2 değerini için sağlamaktadır. Arkadaşlar burada bize g'nin türevinde 2 eşittir 0 demek istemiş yani. Buna göre g'nin türevinde fx eşittir x'lerin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar ilk başta şurayı bir düzenleyelim. G'nin türevinde fx çarpı f'in türevinde x eşittir 0. Bize bunu demek istemiş. Çarpımları sıfırsa ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır arkadaşlar. İlk başta buna bakalım. G'nin türevinde fx sıfırsa yani fx eşittir 2 olması lazım. G'nin türevinde x eşittir 0 olması için. Fx 2 eşitleyelim. Fx'imiz burada eşittir 2. Bunu düzenleyelim. X kare artı x eksi 4 eşittir 2. X kare artı x eksi 6 eşittir 0. Buradan köklerimiz ne olur arkadaşlar? X artı 3 çarpı x eksi 2. Köklerimiz eksi 3'e 2'dir arkadaşlar. Köklerimizi bulduk. <clears throat> Eksi 3, 2. <clears throat> Şimdi ya da f'in türevinde x 0 olabilir arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Bunun türevini alıyoruz. F'in türevinde x eşittir 2x artı 1. X'in türevi 1'dir. F'in türevinde x eşittir 0 ise 2x eşittir eksi 1, x eşittir eksi 1 bölü 2. Diğer kökümüzü de bulduk arkadaşlar. Soru bitmiş bulunmakta. Eksi 3 çarpı 2 çarpı eksi 1 bölü 2. Eksiler artı. 2'ler sadeleşir. Cevap 3.